Herkese merhaba. Bugün su ile kek yapıyoruz. Videomuz arkada dönerken ben size bir iki püf noktadan bahsediyor olacağım. Bu arada su ile keke bir şans vermenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelelim şimdi püf noktalarımıza. Yumurta ile şekeri çırparken bu kıvamda değil, tam da şu anda gördüğünüz beyaz kıvama gelecek kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Bu en büyük püf noktalarından biridir. Tam bu mayonez kıvamı diyoruz biz buna. Bu kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Diğer püf noktamıza gelecek olursak unu katı malzemeleri kattıktan sonra sadece karışana kadar hamuru çok yormadan karıştırıyoruz ve bırakıyoruz. Diğer püf noktamıza gelecek olursak ben üzümlü bir kek yaptım size de gösterebilmek adına. Böyle yemişli keklerde yemişleriniz dibe çöküyorsa, evet unu bulamak hepimizin bildiği bir yöntem ama tam da şu anda videoda gördüğünüz gibi koyu bir kıvam olmalı arkadaşlar. Tam kaldırdığınızda böyle yazı yazacak, iz bırakacak bir kıvamda olmalı. Şu anda da gördüğünüz gibi. Ee, diğer bir püf noktamızda bu şekilde kalıplarda kek pişirmek zordur. Gördüğünüz gibi biraz üstü kaptı. Ben yoktum. O yüzden müdahale edemedim. Bunun için de bir püf noktamız var. Bu buraya sığmayacak. Onu da aşağı yazıyor olacağım. Hoşça kalın.